Bugün Minecraft oynuyoruz ama silahlar var. Şimdi yaratıcı moda geçtim. Hızlıca en aşağı inelim. Evet, gitti gitti gitti. Burada duruyor. İşte silahlarımız burada. Şimdi bu silah AKM diyor. AKM'nin mermisi ne? Bu AMF, bu Barret, bu M, bu AKM Mac. Şimdi bizim AKM'miz nerede? AKM MT. AKM hangisinde çalışıyor? Vay be. Arkadaşlar şimdi böyle olunca bir insan şaşırıyor ama. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuza hiçbir can ve zarar verilmemiştir. Emin olabilirsiniz. Niye ilerleyemiyorum? Abicim ilerleyemiyorum. Şimdi ilerleyebiliyorum. İşte gördüğünüz gibi elimizde bir silah daha var. Bunu daha önce de biz o yüzden koyun. Yani arkadaşlar söylüyorum işte, videomuza hiçbir canlıya zarar verilmemiştir diyorum işte arkadaşlar. Başka koyun var mı lan? Hı. Bu sizin sonunuz olacak. Bak bu çok iyi ha. PUBG'deki gibi. Erik çok iyi cidden. Bakayım başka var mı? Nedense mod yüzünden mi bilmem ama bug yemiş birkaç yer var. Çok iyi ya. Bunları da alalım ha. Survivor oynamıyoruz ama çiğ severim. Tamam. Arkadaşlar kim KFC sever? Ve tavuğu popişkosundan vurduk. Çok rahat oldu.
Evet, bakalım başka şey var mı? O ne habersin? Ama ben Müslümanım. O yüzden seni öldürmeyeceğim. De. Neyse. Burada canavar doğmuyor. Şansa bakın. <clears throat> Burası aslında doğmuyor. Evet arkadaşlar, YouTube şansı. Abi iyi ama ha. Şimdi birazdan başka silahlara geçeceğiz. O yüzden ben bir yatayım, sabah olsun. Tamam. Yatak tabii ki de kırmızı olsun. Ne yapalım agacım? Sonra TNT patlatacağız 17 abonemize. Sağ ol kanka. Bu creeper'ların hepsi canıma susamış. Appendix'in mesela derdi var. Benim Appendix'ten çok derdim var mesela creeper'ları. Bak mesela salağın biri orada. Hiçbirisini ben korumaz ya. Yalnız bir silahla güzel yaparız. Bir keskin nişancımız var. Bu da iyi. Şimdi aklımda olan tek bir soru var. Bununla neden yavaş yürüyoruz? Bu birinci sorum. İkinci, çok yavaş yürüyorum. Daha zıplamam güçleşmiş ha. Suyun altındaki canlıları bulabiliyor muyum? Mesela burada hiçbir şey yok. Şurayı birkaç el ateş etsem. Denizin altından ateş etsem. Herhalde olmuyor. Neyse. Tamam, gidelim. Bakalım başka hangi hayvan üzerinde deneyebiliriz bunu. Mesela tavuk. Şimdi biz nişan alarak deneyelim. Neredesin tavuk? Ve çok iyi bir vuruştu bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Tamam, şimdi diğer silahlara gelelim. Ve yine ta buraya kadar gitmek zorundayım da. Bakalım ne kadar ileri gidecek. Hadi. Birazcık daha.
Bu ne diyor? Bu Barrett mermisi. Alalım. Bu ne? Barrett mermisi. Ay Barrett. Şimdi alalım şu Barrett'i. Oo, bununla şey koyulabiliyor. Dur bir. Arkadaşlar videoyu donduracağım 1-2 dakika. Arkadaşlar bakın şöyle bir görüntü oluşuyor işte. Oğlum çok iyi lan bu mod. Keşke kendi skinimle gelseydim de. Şunu da dolduralım. Ne varsın? Tabii ki de senin ailen var. O yüzden sana zarar vermeyeceğim. De böyle vurması da bir garip an. Vurduk mu? Abicim F5'te vuramıyorum ya. Neyse. Arkadaşlar mod böyleydi. Abicim yalnız bu duruşu sevdim ha. Bak havaya aşağıya inince her vurduğumuz an bakalım kime vurabiliriz. Mesela orada bir iki koyun iç içe girmiş halde gördüm. Ve bunları vurabilirim bence. Çok iç içe girmişsiniz aga, çok. Tabii bir nişan şeyini. Oo, tek atıyor bu agamız. Şurada kırmızı bir şey var. Her o neyse. Ben Müslümanım. Ama hayvanlara da katliam yapılmaz. Çalıların üstünden de gidebiliyor mu? Gidebiliyor. Tamamdır arkadaşlar. Diğer silahları da bu bölümün ikincisinde deneyeceğiz. Videomu izlediyseniz teşekkürler. Hoşça kalın, benimle kalın, umutla kalın.